Hatice ile dışarı çıktık. <laughs> Şimdi metrodayız ve gidiyoruz. Kirpiklerime bak. Hatice rimelimi sevmedi. Dedi ki markası neyse dedi bir an önce değiştirmen gerekiyor.
Hayır söyle yani, biz bir daha almayalım.
Özdilek'in erzak paketini almış anacığım. Şimdi bunu sizinle beraber inceleyeceğiz.
Nereden çıktı bu paket?
Nereden çıktı?
Komşudan aldım.
Sen almadın mı?
Hayır.
Ha.
Bugün komşu elinde erzak paketiyle evine giriyordu. Yakaladım onu. Ne yapıyorsun dedim. Dedi ki bakalım.
Ve kutuyu asıl pahalı yapan, kutuyu asıl zenginleştiren, kutuya asıl renk katan ürünümüz.
Evet. Allah. Allah. Evet.
Lütfen, lütfen tipimi sorgulamayın ve size hepinize günaydın diyorum. Az önce Hatice tarafından aranıldım ve uyandırıldım. Zorla dedi ki kalk dedi kütüphaneye gidiyoruz dedi. Dedim ki ben uyuyorum, uykum var. Dedi ki bana ne, kalk gidiyoruz hadi dedi. Ben de dedim ki iyi bari gidiyorsak kimyayla kimyaya çalışalım dedim. Ben ondan düşük almak istemiyorum dedim. O dedi ki coğrafyaya da çalışalım dedi. Ben de tamam dedim. Kalktım şu anda hazırlanıyorum ve Hatice ile kütüphaneye gidiyoruz. Üzerime şöyle bir boğazlı kazak giydim. Altımda hala pijamam var. <laughs> Altımda hala pijamam var. Asla bir yerleri toplama gibi bir isteğim yok. Toplamayı da düşünmüyorum. <laughs> Toplamayı da düşünmüyorum. Şöyle bir kargo pantolon var, onu giyeceğim bunun altına. Sonra üç beş üç beş bir tane rimel süreriz. Bir tane allık falan. Böyle bir şeyler süreriz işte az sonra. Şimdi ben altıma pantolonu giyeyim. Hemen hemen tekrar açacağım. Hemen bir pantolonu giyip geliyorum. Evet. Şu anda banyodayız ve gerçekten şu anda kim saçını yapacak diye hiç bilmiyorum. O yüzden saçımı yapmam lazım. Ama şimdi saçımı hiç yıkamakla uğraşamam. Saçımı şöyle tepeden bağlamıştım iki tane. Şu saçlarım da, da dün yıkadım ya. Bakın dün. Bir gün bile geçmedi ve ben saçlarım böyle oluyor. Kriz geçireceğim gerçekten. Kafayı yemek üzereyim. Her gün yıkamaya alıştırdığım için eskiden spora gidiyorken hala her gün yıkıyorum. Orası ayrı bir konu da. Bu sefer de ertesi güne hemen yağlanıyor. İnsan arada yıkamak istemiyor. Cidden istemiyor. Neyse durun şimdi bunu ayırmam lazım saçımı. Şimdi sanırım bir anne yardımına ihtiyacım var. Çünkü ben tek başıma burada bu saçı toplayamam. Hey dostum. Cidden yapamam. Anne! Gelir misin? Biri, biri story'mi beğenmiş. Hmm. Hmm. <laughs> Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Saçımı yaptım ama şurası hariç her yeri oldu. Çünkü ikide bir sürekli burası kısa olduğu için çıkıp duruyor. Şimdi kapatıcı sürme vakti. Yüzüme az önce göz altlarıma birazcık krem sürmüştüm.
Zeynep.
Zeynep kim?
Kızım hala hazır değil misin? Arkadaşın seni bekliyor.
<laughs> hep
Arkadaşın seni bekliyor, sen makyaj yapıyorsun.
hep ben onu bekliyordum. Bu sefer de bir kerecik de o beklesin. <laughs> Bir kereden bir şey olmaz.
Neyse, hazır değil misin? Hemen çıkman lazım.
Ya şimdi rimel süreceğim.
Tam acele sür o zaman, hadi niye bekliyorsun?
Uykum var ya, bir şey diyeyim mi? Şu anda bıraksan şöyle yıkılır uyurum burada.
Hayır, sınav haftası uyku uyku yok, hadi.
<laughs> Yeter. Tamam, şimdi rimel süreceğiz.
Tamam, ne sürüyorsan sür hemen.
Ne, birazcık bundan, bir de birazcık rimel, bu kadar. Kapatıcı rimel bu kadar. Babam da harika sesler çıkartıyor arkadan.
Künefe hak ettin.
Ey, kamerayı ayarlayamadım. Heh. Evet, şu anda hazırım ve annem beni metro istasyonuna bırakıyor. Çünkü öyle metro istasyonuna bırakıyor. <laughs> Hatice de beni bekliyor. Diyor ki oradan diyor metro istasyonuna gelmek bu kadar zor mu Zeynep <laughs> diyor. Ben de evet birazcık zor dedim. Anne sen de ses ver. Ses ver. Ses ver diyor, el sallıyor. Ses ver kız.
Ses ses.
Ses ses.
Sesim bozuk.
Ha niye?
Bilmem.
Hasta mı oluyorsun?
İnşallah olmuyordur.
İnşallah olmuyorsundur yani, ne diyeyim. Ben de çantamı hazırladım ve şu arkadaki ne?
Ne kuru temizlemeden bir iki bir şey almıştım.
Ha, ben de diyorum ki o ne diyorum, arkada şimdi gözüküyor videoda. Neyse böyle gidiyoruz işte. Umarım, bakın çok ciddiyim. Kimyadan gerçekten düşük almak istemiyorum. Cidden. Yani hiçbir dersten düşük aldığım şey düşük almam bana dokunmuyor ama kimyadan almam bana çok dokunuyor cidden. Çünkü sevdiğin dersten düşük almak üzücü oluyor. Cidden üzücü oluyor. Neyse bir de coğrafya çalışacağız. Coğrafya hiç sevmem, hiç sevmem. Ama yapacak bir şey yok sonuçta, o da bir ders. Şu anda çalışmak zorundayım değil mi anneciğim?
Aynen.
Maalesef ki. Neyse hadi gidiyoruz.
Sana katılıyorum.
Hatice ile dışarı çıktık. Şimdi metrodayız ve gidiyoruz. Kirpiklerime bak. Hatice rimelimi sevmedi. Dedi ki markası neyse dedi, bir an önce değiştirmen gerekiyor.
Hayır söyle yani, biz bir daha almayalım.
Alma zaten, ben de bir daha almam, çok pahalıydı.
O pahalı alakası yok, güzel değil.
Ama
Sen benim aldığımdan alacaksın ama insan kıy yani kıyamıyor ki sürüsün.
hmm, bir dahakine ondan alırım. Bu bitsin onu alacağım.
O da pahalı ama.
Şu anda eve doğru ilerliyorum. Videoların ortaları yok. Neden yok? Öyle. <laughs> Öyle gerekti. Şimdi eve doğru ilerliyorum ve mahalleye gideceğim. Annem almadı. Ben de dolmuşa bindim. <laughs> Olsun. Her yerde karşıma insanlar çıkıyor. Yeter artık. Yeter artık.
Ve gördüğünüz gibi şu anda eve geldim, evdeyim. Birazcık şey yaptık Hatice ile, kütüphaneye gittik, ders falan çalıştık. Orası çok sessiz olduğu için ha bir de çekim yapmadım orada. İşte beraber hani benim bilmediklerimi Hatice anlattı, onun bilmediklerini ben anlattım vesairedir vesaire. Şimdi eve geldim. Orada yemek yemiştik. Ama eve geldim. Ben hala açım. <laughs> Ben gerçekten hala açım. Asla doymuyorum. O yüzden annem makarna yapmış. Canım anam. Onun üzerine mayonez sıktım. Bir de birazcık ketçap sıktım. Şimdi makarna yiyeceğim. Az sonra da tarih sorularına çalışacağım. Ya sorularına çalışacağım derken işte konularına çalışacağım. Hoca böyle konu, böyle böyle konu başlıklarını falan verdi. Şuralardan çıkabilir belki diye. Onlara bakacağım. Böyle bir tane özet kağıdı çıkartacağım kendime. Sonra bir de tarih sınavıyla din kültürü sınavı var dediler. Ve din kültürü hocası geçen gün okulda şunlar şunlar çıkabilir, siz yine de çıkmaya da bilir, siz yine de çalışın demişti ama hangileri olduğunu hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Ama yazan İri Hatice yazmamıştır da İrem falan yazmıştır. İrem'e sorarım az sonra. Yani salona geldiğimde eve girer girmez şöyle kocaman bir şeyle karşı karşıyayım. Karşı Ondan işte masanın üzerinde kocaman bir Ramazan kolisi duruyordu ve bu nerenin anne? Erzak paketi. Özdilek'in erzak paketini almış anacığım. Şimdi bunu sizinle beraber inceleyeceğiz.
Nereden çıktı bu paket?
Nereden çıktı?
Komşudan aldım.
Sen almadın mı?
Hayır.
Ha.
Bugün komşu elinde erzak paketiyle evine giriyordu. Yakaladım onu. Ne yapıyorsun dedim. Dedi ki iş yerinden erzak paketi verdiler abla dedi.
Annem annem hırsız olmuş. Milletin erzak paketini çalıyor. <laughs>
Allah korusun. Dedi ki abla dedi iş yerinden erzak paketi verdiler dedi. Onu taşıyordum elimde dedi. Ben de kapıyı açtım ona. Üst katımızdaki oturan e, kiracımız, komşumuz. Dedim ki onu hemen bana veriyorsun. <laughs> Ben hemen video çekiyorum. Ben merak ediyordum Özdilek'in erzak paketini dedim. Buna bakmadan hayatta bırakmam. Hem de arkadaşlarımıza göstermiş oluruz. Bir bakalım içine neler varmış. Ondan sonra size geri veririz dedim.
Ben hala çaldığını düşünüyorum.
<laughs> Hayır, geri vereceğim. Şimdi bakıyoruz Özdilek'in erzak paketinde neler varmış.
Hemen. En güzel çay doğuş çay. <laughs> Biliyor musun onu? Neyse izletirim sana öyle bir video. Bir paket çayımız.
Çay mı? Çayı söyledin, un diyecektin.
Bir paket unumuz.
Ha, un.
Bir paket domates salçamız.
Kutu.
Bir kutu, özür dilerim. Çok özür dilerim. Ve kutuyu asıl pahalı yapan, kutuyu asıl zenginleştiren, kutuya asıl renk katan ürünümüz
Bakalım. Evet. Allah. Allah. Evet. Bu.
ayçiçek yağı.
Bu zamanda en değerli şey. Değil mi?
Çok iyi. Evet, ayçiçek yağımız var. Bu ne? Beyaz peynir. Hayatım boyunca hiç bu beyaz peyniri yemekten zevk almamışımdır. Cidden zevk almıyorum böyle.
Biz severiz ya. Biz eskiden çok seviyorduk ama sütaş süzme peynirler çıktıktan sonra ben de senelerdir almadım.
Hiç hoşuma gitmiyor.
Belki yesek yine beğeniriz.
O mu? Deterjan. Poşete koymuşlar dökülürse içine dökülsün diye. Bir şey değil mi?
Bir de gıda, gıdalar var ya, gıdalara kokmasın diye.
Güzel kokuyormuş ha. Anne bu ama güzel kokuyormuş. <laughs> Reklam değil ama sadece sen ne olduğuna bak.
Bakayım. Tamam, anladım. Evet, bakalım başka neler neler var.
Uy, uzanmak çok zor geldi bana. Sucuk. Aman keşke bizim o bizim olsa şu anda oturup saat gecenin birinde yenilen sucuklu yumurta kadar hiçbir şey tat vermiyor.
Neyin sucuğu? Bakayım.
Çok iyi bir tadı var.
Kızım sucuk var, istiyorsan yiyebilirsin. O komşunun.
Ama gecenin
O komşunun Zeynep. <laughs> Onu elleme.
gecenin birinde sucuklu yumurta yiyin. Hafta sonuysa özellikle o kadar güzel yani çok iyi bir şey. Ama ertesi gün hafta sonu olmalı çünkü mide spazmı geçirebilirsiniz. Her ihtimale karşı hafta sonu olmasına dikkat edin.
Bakayım.
Sucuk.
Evet, bu sucuk da güzel oluyor.
İyi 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 al bunu al bunu al bunu dokunmam.
<laughs> Zeynep zeytini hiç sevmiyor ama biz seviyoruz.
Ne?
Zeytin.
Nefret ederim zeytin yemekten. Kaşar peyniri. Kaşar. Bu kaşar başka kaşar. Bu kaşar sütaş kaşar.
Evet.
Sonracığıma bulgur.
Bitmedi mi? Bulgur mu o ya? Zeynep bugün her şeyi yanlış söylüyorsun.
Pirinç.
Daha oruç başlamadı. Sen şaşırmaya başladın.
Pirinç. Ne bu? Osmancık pirinç. Güzel. Osmancık pirinci severim. Osmancık pirinç güzel oluyor. Koydum ve bu kaç kaç kilo?
Evet.
beş yüz gram kilo dedi. Kilo dedim yani.
Vay, bayağı dolu dolu bir erzak paketi.
Ee.
Aa, şeker. Harika, kocamanmış. Maşallah.
Ay yoruldum ayol.
Bitti mi?
Evet bitti bu kadar.
Emin misin Zeynep? Başka bir şey yok mu içinde?
Evet yok.
Kutunun içini görmem lazım. Ve arkadaşlar Özdilek'in böyle bir erzak paketini açtık. Bunlar varmış. Farklı ürünler var mıdır acaba başka Özdilek paketlerinde? Bilenler yorumlara yazsınlar. Sizce daha başka neler olmalıydı erzak paketlerinde?
Arkadaşlar bu kadar e, bu bu ekonomide
Erzak paketinde ne olmasını isterdiniz? Güzeldi ama bu erzak paketi. Ko- kocaman yağ var, kocaman şeker, peynir, sucuk.
güzel güzel canım.
Oho, zeytin var.
Sucuk bana tek başına da yeter.
Kaşar var. Daha ne olsun?
Sucuk, sucuk ve kaşar tek başına da yeterdi aslında bana. Anne şu omayı bir uzatıverir misin yani? Neyse alayım.
Kızım sonra yerleştirirdik.
Aldım.
Videoyu bitirseydim be.
Olsun.
Yok, Zeynep çok düzenli. Evet, buyur Zeynep'ciğim. Peyniri de al, bitti. Şimdi bu erzak paketini düzenledin mi tamamen?
Üst kata verebiliriz komşumuza.
Evet, ben çıkaracağım tabii ki anacığımın kolları.
Çok ağır. Hayır. Söylerim ben, almaya gelir Ömer abin.
Ya alırım ya, saçmalama.
Ömer abin almaya gelir.
Ya alırım ben.
Bırak. Tamam.
Korkma sen. Korkma.
Tamam. Yorumlara dediğim şeyi yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum. Koca ay.
Hey, ellerin siyahtı. Öptün elini.
Vallahi öptüm. Neyse. Hepinizi buradan öpüyorum. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Ramazan'da nasıl videolar istiyorsunuz? Videonun yayınlandığı gün sahura kalkacağız Zeynep'ciğim. Hazır mısın buna? <laughs>